Yani kuruş torba eki dami 20 kilo torba ağırda.
Allah Allah.
Şana poşetin 20 kilo.
Tiki orada girmiş.
Yani telin altında da yeri belli. Nana tabii ki devam.
Abi gelip bu telin altından içeri girmişler. Bu taşları ayakla çıkarıp bu telin altından içeri girmişler.
Daha tüyleri orada zaten görünüyor.
Köpeklerin de tüyleri hepsi burada duruyor. Burada mesela. Normalde kardeşim bunları bu tellerin etrafı taşlarla kapatmıştı. Taşların hepsini çıkarıp telin altından içeri girmişler.
Bu normalde bir iki köpeğin işi değil. 70 tane hayvan telef etmek ve bir sürü köpek.
Sonbahar si hadise ya.
Yine aynı alan mı?
Ya aynı.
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 Bunlar da yine babamın şeyden
Yazmıştım. Aynı.
O zaman da tarıma söylemiştim.
Kaç tane?
Geçen sene
30
Sayısı tam 30-40 civarı.
Evet.
Aynen 30-40 civarı. Ama yaralı çoktu o zaman.
Remzi'ye dilekçe, hatta dilekçe de yazdırıp Remzi'ye verdi kızım.
Ne dilekçe nivîsî da ew kuru.
Remzi.
Na Remzi ne? Medal Remzi. Medal Remzi mi medal?
Da tarmış.
Evet.
Tarım.
Tarmış.
Adım Hadis Zengin. Bu hayvanlar Medeni Zengin'e ait. Babam oluyor kendisi. Bu gece saat 2 surlarında işte 5 tane <laughs> başıboş bırakılan köpeğin ahıra girmesi sonucunda 70 tane hayvanımız telef edilmiştir. 2 tane de yaralı hayvanımız vardır. Bunlar zaten bize ait değildir. Hani biz de kendimize almışız. Bakıyoruz. Dedik belki hani bir şeyler yaparız. Babam da zaten kendisi beyin tümörü.
Geçen sene yine sokak köpeklerin başıboş kalması sonucunda yine hayvanımızın arasına ormanda girmesi sonucunda babamın sinir krizi geçirmesi sonucunda işte beyin tümörü geçirmesine sebep oldu.
Geçenlerde zaten gerçi bulundu.
Biz dilekçe vermemize rağmen herhangi bir şey yapılmadı biz.
Bulundu. Bunların
Yani ne yardım yapıldı, ne köpekler toplandı. Yani şu an bu köpekler insanlara da saldırabilirler. Bir kudursa da sebep olabilirler. Başka başka şeyler de yapabilirler. Yani girdikleri yerde zaten şurası gördüğünüz kadarıyla. Ondan sonra şu an söyleyeceğim bu kadar. Zaten manzara belli. Hani yetkililerden yardım bekliyoruz. Bu hayvanın çifti bize masrafı 4000 liradır. Hani bakımımız dışında. Biz mağduruz. Zaten tek geçim kaynağımız bu hayvanlar. Bunlarla geçiniyoruz. Ailede şu an 8 kişi yaşıyor. Ben babamı sürekli hastaneye götürüp getirmek zorundayım zaten. Ondan sonra ayrıca kardeşlerimle beraber bu hayvanlara bakıyoruz. Hani babam da dediğim gibi zaten beyin tümörü. Yani başka bir geçim kaynağımız da yok. Lütfen yetkililerden bir an önce bu sokak hayvanlarının toplanmasını istiyoruz yani. Ricamız bu yani. Başka da bir şey istemiyoruz. Mağduruz.
Sonra şeyle konuşuruz. Belediyeyle konuşuruz. Kaymakam temsil ediyor kaymakam. Sayın kaymakam sen temsil ediyorsun. Ben yakanızı bırakın.
Şurada sırada yeri belli.
Bu köpeklerin sorumlusu kimdir bu?
Şu şekilde görüyorsunuz.
Sokaktaki boş hayvanları.
Hepsi de telef olmuş.
Ben burada şey çeksin, ben medya
Yani bizim başımıza gelmiş, başkasının başına gelmesin istiyoruz açıkçası. Şu an köpeklerin hepsi de şu karşıda duruyor. Şu şekilde kaldırayım. Görüyorsunuz. Bu manzara ne denilir? Gerçekten hani hayvanın şeyinde değil. Yani ne bileyim 2 yıldır. Vallahi bunun zararını ziyanını daha karşılayacak şeyimiz yok yani. Gerçekten yok. Başka da bir geçim kaynağımız da yok. Gerçekten yok. Yani bizim başımıza geldi, başkasının başına gelmemesi için şu sokak hayvanlarını bir önce toplasınlar. Şu an biz burada bir tane köpeğe bir şey yapsak Diyarbakır'dan yetkililer gelir, bir şeyler yapar. Yani şurada şu kadar mağdur duruma düşmüşüz, şu kadar şey yapmışız. Yani sabahtan beri gelenler bize sadece hikaye anlatıyorlar. Başka bir şey de yaptıkları yok yani. Yani ne yapalım? Benim babamın üstünde şu anda 300 tane küpeli hayvan var. Vergisini de veriyor. Sigortalı hayvan da var. Yani bilmiyoruz yani biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Gerçekten bilmiyoruz yani. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok yani. Bizim başımıza gelmiş başkasının başına gelmesin yani. Bu sokakta boş bırakılan hayvanlar bir an önce toplansın artık. Yeter gerçekten 2 yıldır ya benim babam yani sırf bu hayvanlardan dolayı başı boş bırakılan bu hayvanlardan dolayı beyin tümörü şu an ya.
Vaydi.
Ve yani evresi de çok yüksek yani 2 defadır ameliyat geçiriyor.
Yani biz de gerçekten ne yapacağımızı artık bilmiyoruz yani bu hayvanlardan dolayı. Ya sokakta bırakılmış bir çocuğu da ısırabilir. Kudüs de olabilir, öyle de bilir. Bunun aşısı yok, bir şeysi yok.
Bir gidin bir ana biz çarı kaymakam.
Yani bilmiyoruz ne yapalım hani bize de bir yol göstersinler artık. Hani konuşmaya gelince ne bileyim seçime gelince ona gelince buna gelince başının ucuna koşarlar. Vay şöyle yaptık, vay böyle yaptık. Hani nerede? Bugün benim başıma bu gelmiş, ben yanımda hiçbir insan, Allah'ın kulunu görmemişim yani. Bir tanesi gelip bana hiçbir şey dememiş yani. Artık yani gerçekten isyan ediyoruz yani. Hani tek geçim kaynağımız da bu yani. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. Yani şu çocuğun haline bakar mısınız lütfen yani. Sabahtan akşama kadar bu hayvanın içinden geçiyor. Bütün günü, bütün gecesi. Vallahi billahi gününü gecesine katmış ya. Yani emeğimize yazık değil mi abi ya, Allah rızası için ya. Vallahi billahi. Başıboş bırakılan köpekler yüzünden bak ne hale gelmiş ya. Ya her şeyi de geçtim, bu hayvanın masumiyeti de var ya bu işin içinde ya.
Tamam. Yani demek istedim gün içerisinde mesela bunu hallederim ki şey olmasın, bir de koku moku girecek ya.
Ne acılar bilmiş, ne acı çekmiş ya. Yazık abi ya, vallahi yazık ya.
Tamam saat 4'da var da yeki de mi?
Hani kendimi de geçtim, bu hayvana da yazık ya.
Evendir derkes açan bir şey
Sene sala parî jî dîsa 40 hebê min jî avêtin. Bîsî 40 heb jî avêtin.
Medeni Zengin benim babamdır. Benim adım da İdris Zengin'dir. Ben de onun oğluyum. Siz gördünüz zaten, size anlattık. Durum bundan ibarettir. Yetkililerden yardım bekliyoruz. Sıkıntıdır. Geçen sene de babamın hayvanlarına girdiler. 40'a yakın yine telef ettiler. Müracaattan bulunduk. Herhangi bir sonuç da alamadık. Belediye başvurduk. Belediyede defalarca söyledik. Dedik bu köpekleri toplayın. Sokaklarında insanlara saldırıyorlar. Çoluk çocuklara saldırıyorlar. Milletin hayvanlarına saldırıyorlar. Geçen sene o hayvanlardan sonra babamın hayvanları telef ettikten sonra babam hastalandı. Ameliyat ettirdik. Babamın başında tümör çıktı. Şu anda babam hastadır. Şu an fazla konuşamıyor. Konuşamadığı için ben de onu konuşturamıyorum fazla. Durum bundan ibaret. Biz mağdur durumundayız. Yetkililerden yardım bekliyoruz. Gerçekten de şu an çok mağduruz. Siz görüyorsunuz. Bu ikinci defadır. Yetkililerden bir şeyler bekliyoruz.
Ana ve belediye piyeş bu ma ve belediye hani çim anlayı.
Sabahtan beri bekliyor.
Yani ana.